Arkadaşlar herkese selamünaleyküm, hayırlı günler diliyorum. Cumartesi günü yenilebilir yabani ot toplarken şifayı kapmışım. Çok soğuktu. Rüzgarı da yedim. Grip aşısı vurulmama rağmen ufak bir gribal enfeksiyon geçirdim. Şu anda çok şükür iyiyim. Ee, sizlere tanıtmak istediğim şu ürün, belki çoğunuz biliyorsunuz, zeytin yaprağı. Zeytin yaprağı çayı vücudun bağışıklık sistemini aşırı derecede güçlendiriyor ve e, vücuda inanılmaz bir ferahlık veriyor. Mutlaka ve mutlaka deneyin ve kullanın. Bunu nasıl yapıyoruz onu göstereceğim şimdi size. Suyumuz kaynıyor. Kaynamakta olan suyumuza şöyle bir tutam, şu kadar. Hatta ben birazcık daha abartayım. İki tutam koyuyoruz. Şöyle alalım. Kaynayan suyumuzdan kameraya buhar gelmesin. Yaklaşık büyük bir bardak koyuyoruz. Ve bunu on dakika demlenmeye bırakıyoruz. on dakika sonra süzerek içiyoruz. Sürekli her gün bu şekilde içerseniz vücut bağışıklık sisteminizi aşırı derecede güçlendirir. Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Şifa olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygıyla kalın.